Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle bir savaş oyunu oynayacağız. Online Rusya başlıyor. Bu arada oyuncu hem robotlarla da oynayabiliyorsunuz veya insanlarla da oynayabiliyorsunuz. Şarjımızı takalım. Telefon şarjı olsun. Ee, şimdi arkadaşlar Best Desert iki oynuyor. iki, iki, ne oynuyorum. İs, oyunun ismi herhalde Son çünkü her zaman bu logoyu görüyorum. Evet, baş. Şimdi bir silah seçelim. Şuradan şu silah seçelim. Bu bu arada G C S G O gibi. Oyunda biraz dandik olabilirim çünkü oyunu hiç oynayamadım. Oynayamadım. Oynuyorum. Oynuyorum ama kaybediyorum. Ha doğru ya, bu harita şey. Online harita değil. Bekle, çıkalım. Tamam abicim, anladık, çık. Şu haritayı oynayalım. Ona da bakalım. Aa, bu haritada hiç kimse yok. O haritada hiç kimse yoktu. Evet, oyun ismi Sonmuş. Online sekiz kişi var diyor. Biz bunu robotlarla oynamak zorundayız arkadaşlar. Tek çare bu. Bekleyelim azıcık. Gam ge, gem, game. Bu bu turu oynuyorum, bu turu oynayan gerçekten bayağı çok insan var.
Ve evet, oyunu almadı maalesef. O zaman biz de bot haritasını diyelim. Evet. Burada da bir şu tur oynayalım. Bu botlarla oynayacağız. Botlarla. Şimdi ben şu silah seçmek istiyorum. A'da adını ateş edebiliyor. <gasps> Adam geldi. Öldüm lan. Harbiden öldüm ama. Öldüm. Evet, biz kazandık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Falan var mı? Evet. Tamam, güzel. Oo, o da adını iki kişi. Bizim agala çok iyi. Mermi mi sıfırlandı ya? Şöyle koşalım. Koş anam koş. Altıma yaptım ha bu arada korkudan. O da önüme birden cam sıkıyor gibi çıktı. Ee, şimdi keskin nişancı alamıyoruz. O zaman biz de şunu alalım. Zırh var şu an üzerimizde. Evet, mermi değiştirelim. Hop, oha oha oha. Çok asker var, çok. Buradan sızmayı düşünüyorum. Atla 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 atla. Ne oldu lan, kazandık mı? Harbiden kazanmışız.
Um, keskin nişancıya uygun değil şeyimiz. Fiyatımız. Arkadaşlar burada Transformers videosu gelecek. <coughs> Pardon. Transformers videosu gelecek arkadaşlar. Onun için bir üç yüz like bekliyorum videoya. Transformers'ın savaş hikayesini anlatacak bir video. Aslında pek de Transformers değil de yani Transformers'a benzeyen robotlar var. Öyle bir şey yapacağım, hikaye. Öldüm bu arada. Bir hikaye yapacağım ve <laughs> oğlum bu ne lan? Bir sürü üç tane asker var amına. <laughs> Transformers videosu gelecek. Ondan dolayı yani Transformers dediğim de yani şey robotlara benziyor. Robotlar zaten. Ama Transformers videosu bayağı uzun gelebilir çünkü oyunda şu an o oyunu oynuyorum. Şu an bir sürü robot çıkartmam lazım. Bütün robotları çıkarttıktan sonra o video gelecek. Bomba video olacaktı o da. Bu video üç yüz like gelirse size ne yaptığımı göstereceğim. O videodan sonra şey, yani bu videolara devam edeceğim savaş konularına. Ve biraz da bir oyundan bahsedeceğim. <laughs> Evet, keskin nişancı alacak kadar param varmış. Şimdi aldım. Biraz video dondurayım dedim. Oğlum hayat çok sıkıcı geliyor ama video çekince böyle çok mutlu olursun. Bu arada e, like atmayı da unutmayınız. Please. Şaka taş. Aha kazandık. Kazandık. Bu tur kazandık. Çünkü beşinci turda oyun bitiyor direktman. Keskin nişancının gözeneklerini açtım. Bu arada arkadaşlar keskin nişancı şöyle bir teori var. Siz tabancayla devam etmek zorunda. Abi tabancayla ne ya? Tabancayla devam edince keskin nişancı çünkü bir mermi diyebilir. Keskin nişancıda e, bayağı mermi var ama nedense böyle bir ateş ettiğinde mermi e, şey gibi tabanca gibi çek, çek, geri çekmen lazım. Ve ileri ittirmen lazım. Bakalım bu lavuk nasıl hayatta kalacak? Oho. Adamlar kazandı resmen. Neyse son bu tur bu. Ne yapalım etmiyor. Önce şunu alayım. Oho. <laughs> Çok iyi bu arada. Aga şöyle bir şey yapalım. Oo!
Çok iyi bu arada. <laughs> Adamı bilin yani ov diyerek gebertmem. Rastgele atışlar yapacaksın. Aga bu savaş oyunlarında en iyisi rastgele bir yerlere sıkacaksın. Hı. Herkes öldü mü koyayım. Tamam, şu bombayı çözdük mü? Evet. Ve kazan... Ne? Neyse. O zaman ben beş tur diye biliyorum. Pardon. Ben çünkü beşinci tur kazandık oyunu. Hala yanlış biliyormuşum. C S G O'yu bilir misiniz bilmiyorum ama hiçbir zaman oynayamadım. Oynamayı çok isterdim ama. Oğlum adamı uzaktan öldürüyorum lan. Keskin nişancı almama gerek yok ki. Bir taramalı makineli bir silah. Sonra oyun bitti. <laughs> Hayır, kendimi burada övmüyorum. Sadece böyle sorular soruyorum. Bu arada arkadaşlar eleştiri videolarında gelmesini istiyorsanız F NAF, Undertale veya başka başka şeyleri, şeylerin eleştirinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ondan dolayı arkadaşlar bu videoya like atarsanız eleştiri videosu belki gelebilir. Ben bilmem. Ama yani belki gelebilir eleştiri videosu. Ama bu arada benim yaptığım kendi hikayede eleştiri, eleştiri yapacağız. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Neyse şu tur oynayalım online. Aga böylesini elli saat bekletiyor. Çok sıkıcı oluyor böyle. Kalp krizi geçireceğim. Vallahi billahi ya. Şimdi içeriye almıyor bu oyun. Ben bu, ben bu videonun kısa olmasını istemiyorum. Hadi o zaman silahlarımızın da biraz renklerini değiştirelim. Benim en çok kullandığım silah türü bu olduğu için.
Bak beyaz yakışır buna. Bu şöyle. Oo bak çok güzel oldu bu arada. Şu askeri rengi koyduk mu? Yok, çok kötü. Olmaz. Şu oldu. Güzel. Ama şöyle bir girişi var ya, bu boom. mister Bombastic gibi. Neyse. Oğlum nasıl bir silah oldu? Tövbe estağfurullah. Her şeyini kapkara yaptım. Muhteşem oldu bence silah. Bütün her şeyimi bu silah harcadım yemin ediyorum ya. Boya bitti, boya bitti boya. O zaman biz de bu adamın şeylerine bakalım. Pardon. Çıktım ben yanlışlıkla. Şimdi markete gidelim ve markete bakalım. O burada renk satın alabiliyoruz. Çok iyi. Burada. Lan. Oğlum burası niye var böyle? Burası boyama alanı herhalde. Aynen. O zaman bu videoyu son savaş savaşla bitirelim. Bu sefer de terörist olalım. Ve savaşalım. Yani bu sefer de biz, biz bomba koyup onlar bombayı çözecek. Şöyle alalım silahımızı da. Ben A bloğuna doğru hızlıca gideceğim. Kararımı değiştirdim arkadaşlar. Geri git. Öldüm. Oğlum şu oyunu hiç sevmiyorum. Böyle hani erkenden geliyor ya. Hiç sevmiyorum. Hiç. En sevmediğim tip. Bir de dalga geçen tip. Aga. Oğlum elli saat öleceğim mi geç ya. Of. Adamlar kazandı işte. Koyayım. Neyse bir silah alalım. Dalamalı olsun ama. Dalamalı dalamalı. Deli meli. <laughs> Deli meli. O bıçak da var oyunda. Muhteşem. Tamam. Öldük yine. Yine öldük, yine öldük, yine öldük, yine öldük.
Evet, yeni bir tura geçtik. Alamıyoruz. Tabancayı. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan nasıl ölüyor? Yok aga böyle bir şey. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Unutmayınız. Lütfen ve lütfen. Çünkü ben videolarda şunu yapmaya çalışıyorum. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Ve evet kanalım. <laughs> Bir şarkı videosu bu da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni
Ve ismim eski oyuncu. Çünkü eski oyuncu demem dememin sebebi ise <laughs> dur ismimi değiştireceğim. <laughs> Aga ismimi değiştirmem lazım. Eski çünkü eski oyuncu koymamın sebebi ise oyunlarımı şey yapmak istedim. Ve bir like bırakmamış. Bakayım lan. Dur bir şöyle tıklayınca kaç sayı? Ha yok, bir like bile almamış. Şu videom sıfır like.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Şu an üzülüyorum ama ya <laughs> ama. Valla on iki gün bile geçmemiş çünkü ay on dört gün bile geçmemiş çünkü Roblox bizim on iki ay YouTube bizim on iki gün geçtikten sonra ismimizi değiştirmemizi istiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir
Yani şu an ben ismimi değiştirsem bile bir bok olacağı yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir oyun kanalına hepiniz
Yani mesela şöyle bir şey yapayım mesela diyelim ki. Şunu tıkladım ve ismimi neden değiştiremiyorum ama ismin aslında değiştirme şeyi var. Heh, videolara yönelt.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir zombi oyunu oynayacağız.
<laughs> Değiştiremiyorum ismimi. Evet arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim ama göster yani yakında yüzümü de göstereceğim aynı zamanda. Eğer like atıp abone olmak istiyorsanız, eğer eğer yüz abone ulaşırsak yüzümü göster yüzümü göstereceğim. Bu da benim yeminim olsun. Ama eğer yüz bin, yüz aboneyi göremezsem yorum, yorumlarda belirtirsiniz. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Eski oyun kanalına like atın. Hoşça kalın. Bay bay.